Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kaçıncı bölüm çok hatırlamıyorum ama işte birkaçıncı bölüm. Şimdi oy 4'te verebiliyormuş. Zafer olduğunda 4 veriyormuş. Beraberlik olduğunda 2-3, zafer olduğunda 3-4, yenilgi olduğunda 1-2 veriyormuş. Tam zaten bizim burada biletimiz yetmiyor çünkü ben onu önceden yapmıştım. Boss savaşı şimdi oynayacağım diyeceğim de ben uzmanı geçtim, ustayı geçtim. Bakın arkadaşlar, ben kupa yolunda. Sonraki hedefimiz kupa yolu ödülü 8 bit. Ve bir de burada Tera'mız var. Onu da ben saniyede 15 level yaptım. He, bir de ben kırmızı büyücü Barley aldım. Abicim bende bütün Barley kostümleri var. Şunu da alsak bütün Barley büyücü Barley kostümleri olacak. Ya arkadaşlar, şunu alanlar bir like atsın. Deneyeceğim. Almayanlar için deneyeceğim. Çok güzele benziyor bu El Primo. Şimdi alacağım da ben elmaslara hiç acımıyorum. Ben elmaslara hiç acımıyorum. Kardeşim hayırdır? Vuramıyor. Bakın arkadaşlar, vuramıyor. Ezik bu. Allah belanı ben senin. Şimdi başına İbrahim olacağım. Arkadaşlar beni TikTok'tan ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. TikTok'tan ismim Mehmet X Arsu Ren. Orada zaten yıldırımlı bir şey çıkacak. Görüntü çıkacak. Oradan takip edersiniz beni hemen. Instagram'da da öyle diyelim.
Çok güzelmiş bu. Ama denediğimiz yeter. Bir size şu Tera'yı göstereyim ben. Nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Keşke şunu alabilsem diyorum. Aa, dükkana ücretsiz kutu geldi. Bir de karakter çıkıyormuş. Zaten ben o Tera'yı şuradan çıkardım arkadaşlar. Şu kutudan. Şu küçük kutudan. Arkadaşlar Supercell bana gıcıklık yapıyor. Bakın. Mega kutu açıyorum. 6 5 yazıyor. Çıkmıyor. Büyük savaş kutusu açıyorum. Hiçbir şey yazmıyor. Karakter çıkıyor. Ben böyle bir şeye yok. Saymam. Ya ben Tera'yı aldıktan sonra mavi Tera'yı aldım. Ama yıldız gücüm çok az kaldı. Aa, büyük oyun. Abi keşke Crow'umuz olsa, Byron'umuz olsa, Bibi'miz olsa, Edgar'ımız olsa, Mortis'imiz var da. Rosa da var. Zaten Rosa en başlardan çıkıyor. Rosa burada. Mortis de burada. Gizemli karaktermiş ben sanırım. <coughs> Büyük oyun. Aa, ben onu oynamıştım. Bir de ben güç ligini açtım. Tamam, anladık, ödül avını biliyoruz. Leo, Mehmet Süper Anguria. Ben hemen seçeyim, karakter seçeyim. Size Belle'yi galiba tanıtmıştım. Evet, ben Belle'yi tanıtmıştım size. Mortis'i de. <coughs> Sonraki benim. Seçilsin mi? Seçilsin. Abi karşı takımda Bibi varmış ya. Ah, bizim takımda 8 bit, onların takımında Bibi. Dynamike tam o da çok güçlü. Edgar da çok güçlü. Tam burada ödül avının ne olduğunu anlatıyor.
Ama harita farklı olacak mı dedim. Çok hatırlamıyorum çünkü ben çok ödül avı oynamadığım için. Arkadaşlar videoyu hasta hasta çekmemin hatırına bir abone olursunuz kanalıma. Herhalde. Abi 8 bit çok ağır ağır gidiyor. Çok yavaş gidiyor bu 8 bit. Bazı kişiler sesimin değiştiğini de fark etmiştir belki. Sesim de değişti. <coughs> One LB. Tam nice. Ya şu Bibi olmasa tamam, biz çoktan yenmiştik. Şu Bibi ve Edgar olmasa. Bombacı Mike. Ah bittik. Bombacı Mike'ın dibine girmeyin derlermiş. Doğru, bombacı Mike'ın dibine girmeyin, bitirir o bombacı Mike bizi. Abi orada Brock aksesuarını mı yıldız gücünü mü çok iyi kullandı orada. Bibi ona tam vuracakken. Gelme kardeşim, gelme kardeşim. Allah belanızı ben sizin bak. Gelme, gelme, gelme. Ama ya. İyice bak beni sinirlendirdiniz. Ona atmam bir şey yaramadı ya. Öf. Abi keşke şunlarda da Bibi Edgar olsa da bunlar da Bibi Edgar seçse. Ama güç liginde aynı karakter seçiliyor mu ki? Lan 8 bit oğlum hareket et. Abicim haksızlık bu, 8 bit hareket etmiyor. Allah. Ben sizin.
Öl. Allah. Ay. Daha çok saniye var. Bu saniyeler bitene kadar. Arkadaşlar eğer beni takımınıza almak istiyorsanız kulübümün adı Pro Kankalar. Kalp, gözlük, buralı bir şey işte. Ya da en başta prolu bir şey sonra kalp. Öyle de olabilir. Bibi gelme. Bazı kişiler zaten bana istek atıyor. Abi daha demin ben ultimi kullandım. Yeniden ulti. İşte bu. Oh canıma değsin. O Bibi'yi aldık da adamlar 31. Adamların sayısı 31. Allah Allah nasıl oluyor? Ayıp ayıp. Bibi. Keşke videonun içinde bir karakter çıksa diyorum. Bak tam çıkarken de şarjı biter abicim. Çıkmaz. Bir tane videoda bir tane adama tam Leon çıkıyordu. Tam saniyede, tam o saniyede şarjı bitti ve ne olduysa oldu işte. Tam mücadeleleri şey yaptım. Bir tur temizlik oynayalım arkadaşlar. Colt'la ben galiba hiç oynamadım. Allah. Arkadaşlar hani dükkanda kod girin diyor ya, oraya land yazın. Oraya land yazın arkadaşlar ve kutu açın. Savaş kutusu olsa bile, mega kutu olsa bile, büyük kutu olsa bile karakter çıkıyor sanırsam. Ona çok bakmadım. Denemedim de. Yok, denedim aslında. Kod girilmiyor ama.
Abicim arkadaşlar bir tane adam var. Şu Piper var. O Piper bir tane adama tek attı. Bir tane vurdu direkt.
Watch out, here I come.
Arkadaşlar bakın, beğeni atmazsanız ve abone olmazsanız kanalıma bir daha video falan çekmem. Bir daha benden video falan beklemezsiniz. Sonra abi niye video göndermiyorsun, göndersene derseniz siz like attınız mı ben gönderirim. Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve bay bay.